Merhaba. Bu videonun konusu son yıllarda öğrencilere sorduğum bir sorunun cevabı üzerine olacak. Son birkaç yıldır öğrencilere şöyle bir soru soruyorum. Fake hesap kullanmak caiz midir? Tabii böyle bir soruya alışık olmayan öğrencilerin önce tuhafına gidiyor ama ben öğrencilere anlattığım şeyi burada özetlemeye çalışacağım. Fake hesap malumunuz sahte hesap demektir. Yani sosyal medya hesabında kendi adına, kendi resmiyle, kendi ismiyle değil, herhangi bir uydurduğu bir isimle, herhangi bir yerden bulduğu bir resimle sosyal medya hesabı açıp kullanmaya fake hesap kullanmak deniliyor. Gençler arasında da yaygın olan fake hesap kullanma meselesinde problem sadece gençler değil. Maalesef yetişkinlerde de aynı problemimiz var. Şimdi fake hesap yani sahte hesap kullanan insanlar gerçek yüzlerini, gerçek kimliklerini gizleyerek başkası hakkında fikirlerini ya da kendi düşüncelerini paylaşmayı tercih ediyorlar. Fake hesap meselesi çok şimdiye kadar hiç gündemimizde olmayan, çünkü sosyal medya diye bir çağı ilk defa yaşadığımız bir meseledir. Ee, gençlerle ilgili şöyle bir örnek vereyim, yani yapılan şeyi anlatmak açısından. Ee, mesela Ali isminde, Ahmet isminde okuldaki bir lise öğrencisi kendi ismiyle kullandığı sosyal medya hesapları olduğu gibi sahte isimlerle de sosyal medya hesapları açıp o isimler üzerinden paylaşımlar yapmaya başlıyor. Bazen e, hiç e, uydurduğu, hiç tanımadığı bir isim üzerinden paylaşım yaptığı gibi erkek öğrenci olmasına rağmen kız ismiyle hesap açıp o hesap üzerinden paylaşımlar yapan erkek öğrenciler olduğu gibi kız öğrencisi olduğu halde erkek ismiyle sahte hesaplar açıp paylaşımlar yapan gençler de var. Şimdi bunun zararı nedir diye soracak olursanız değerli arkadaşlar, ben bir öğretmen, bir eğitimci olarak her şeye eğitim gözüyle bakmayı tercih edenlerdenim. Kendi ismiyle, kendi resmiyle, kendi adına söyleyemediği şeyleri kendi yüzünü saklayarak başka isimler, başka resimler üzerinden söylemek insanda kişilik bozukluğu meydana getirir. Ee, benim yüzüme karşı söyleyemediği bir şeyi sahte isimlerle, sahte resim ve sahte hesaplarla söyleyen insanlar kişiliği bozuk insanlardır. Müslümanca, insanca ve ahlaklı bir şekilde teknolojiyi kullanmak diye benim bir derdim var. Çocuklarımıza da, gençlere de bunu anlatmamız gerekiyor. Gerçek hayatta yalan söylemek ne kadar günah, ne kadar yanlışsa sosyal medya üzerinden yalan söylemek de o kadar günah, o kadar yanlıştır. İkiyüzlülük yapmak ne kadar yanlış, ne kadar günah ise Sosyal medya üzerinden, sosyal medya hesabı üzerinden ikiyüzlülük yapmak da o kadar günah, o kadar yanlıştır. Yani ikiyüzlülük, yalan söylemek gerçek hayatta neyse sosyal medyada da odur. Bizim çocuklarımıza, gençlere bunu anlatmamız gerekiyor. İleride bunun çok ciddi zararlarını toplum olarak görmeye başlayacağız. Düşünsenize yıllarca on altı on yedi yaştaki bir genç yıllarca gerçek ismiyle beraber sosyal medya hesapları kullandığı gibi uzun yıllar sahte hesaplar üzerinden de yazışmalar yapınca bu gencin kişiliği bozulmaya başlar. Yani beş yıl, altı yıl, on yıl boyunca sahte hesaplarda başka şeyler, gerçek hesaplarda başka bir yüzünü, sahte hesaplarda bambaşka bir yüzünü göstermeyi alışkanlık haline getiren, bunu çok normalmiş, normal bir şeymiş gibi sürekli yapan çocukların zaman içerisinde ikiyüzlülük ve yalan söylemek normal bir şeymiş gibi düşünmeye başlarlar. Bu da kişiliklerinin bozulmasına sebep olur. Sürekli fake hesap kullananlar için kişiliksizlik kişilikleri haline gelir. Ki emin olun, yalan söyleyen, ikiyüzlülük yapan insanlarla nasıl gönül mesafesi koyuyorsak, en sevdiğimiz insan bile olsa yalan söylediği zaman ona mesafe koyuyorsak, sosyal medyada sürekli sizin aleyhinizde bir şeyler yazan kişinin normalde okulda sıra arkadaşınız, mahalleden çocukluk arkadaşınız olduğunu öğrendiğiniz anda en iyi arkadaşınız bile olsa ona mesafe koymaya başlarsınız. Çocuklarımızın, gençlerinin, gençlerin kişiliğini korumak için anne babaların da çocuklarına bunu anlatması gerekiyor. Okulda öğretmenlerin, camide hocaların fake hesap kullanmanın doğru olmadığını çocuklarımıza, gençlere anlatması gerekiyor. Hatta ben devletin, İçişleri Bakanlığı'nın, Milli Eğitim Bakanlığı'nın fake hesap kullanmayı önleyecek bir sistem üzerine çalışmaları gerektiği kanaatindeyim. Onun için fake hesap kullanmanın insani ve İslami olarak doğru, yani caiz olmadığı kanaatindeyim gençler. Sosyal medyada gündeme gelmek evet dünyalık olarak belki sizi rahatlatabilir ama ebedi hayatınızı kaybetmenize de sebep olabilir. Benim yüzüme karşı söyleyemediğiniz şeyleri sahte bir yüzle bana söylüyor olmanız karşınızdaki insandan daha çok kendinize zarar verir. Teşekkür ediyorum.